Babanızı üç kelimeyle anlatır mısınız?
Babam benim için hayat bağım. Güvenliğim tek dal ve onu çok seviyorum. Pala bıyıklıdır babam, çok tatlı. <laughs> Bu kadar.
Üç kelimeyle anlatmama gerek yok. Tek kelimeyle anlatayım. Yaşama sebebi.
Yani babamı üç kelimeyle anlatamam ama benim için çok değerli, ayrı bir yeri var. Anlatılmaz.
Asabi, suskun, çalışkan.
Tek kelimeyle anlatayım, hayırsız.
Bonkör, ailesine bağlı, yardımsever.
Cömert, inatçı ve neydi? Aksi.
Cömert, sevimli, iyi kalpli.
Fevri, yerine göre neşeli.
Yardımsever, iyi ama bencil. Çok bencil.
Onurlu, karakterli, kişilikli.
Cömert, her şeyim, sevgi verici, bu kadar.
Yakışıklı, merhametli, cömert.
Yalan, hainlik ve her konuda hayırsızlık.
Dağ, nefes, her şey.
Harika. Ne diyeyim başka?
Üç kelimeyle yeri doldurulmayacak, özlenen, benim babam rahmetli olduğu için. Büyük bir varlık ya. Üç kelimeye çok sığmayacak aslında, çok anlamları var da. O kadar.
Babam çok iyi bir insandır. Allah için cömert, mert, böyle yardımlaşan, gerçekten evlatlarını düşünen, tabii bütün babalar da böyledir. Özellikle babaların kıymetini bilmek lazım. Teşekkür ediyorum.